Evet. Yeni bir ilk izlenim videosu ile karşınızdayız. Bu oyunu yeni yükledim. İlk defa açıyorum. Tek bildiğim güzel bir görselliği olduğu. Bakalım, oyun hakkında pek bir bilgim yok. İlk sizinle beraber deneyimleyeceğiz. Arayüz, e, simetrik bir arayüz var. Yeni oyun diyelim. Değişik bir atmosfer. Hmm. Yere yığıldı. Peki. Şu an hiçbir şey anlamıyorum. Oo. Çok sembolik bir oyun olacak herhalde. Bir kere görsellik tabii ki çok sağlam. Yalnız ses yüksek mi? Umarım çok yüksek değildir. Müzikler de iyi gibi. Bakalım. Nomada Studio. Sulu boya tarzı diyebiliriz görselliğine. Yalnız nasıl başlayacağız? W A S D tabii ki.
Biraz şeyi andırıyor. Hmm. Plug and Play vardı. O tarz oyunlara benziyor biraz. Diz çöküyor. Animasyonları çok değişik. Zıplama yok, diz çökme var. Neden acaba? Ben, çıkamıyor musun orada? Oradan niye çıkamıyorsun? Peki sağa gideceğim herhalde. Biraz kontrolleri öğretse iyi olur aslında. Anat çok değişik bir anatomi, anatomisi var karakterin. Bacaklar kürdan gibi. Anladım. Daha şey tarz bir oyun. Deneyim. Journey gibi düşünebiliriz. Bu tür oyunlardan genelde pek seri olmaz. Ve diz çöküyor. Geri kalkıyor. Geri diz çök. Aha dur, hızlandık. Geri dönebilir miyim artık? Geri döneceğim. O merdivenlerden çıkmak istiyorum. Niye sürekli yere düşüyorsun ki? Dur, daha da geri gidemiyoruz. Peki. Bu bizim... Bir dakika, bu bir el değil miydi? İnsana dönüşmüş. Biraz kafam karıştı diyebilirim. Çok normal. Sembolik oyunlarda kafamız tabii ki karışacak. Bunun kaçışı yok. Müzik de sanki böyle acele etmemiz gerekiyormuş gibi değil mi? Koşuyor ve karakter. Sanki olimpiyatlara hazırlanıyoruz. <laughs> Değişik ağaçlar. Sanatçının tarzı cidden ilginç. Sanatçıyı bir araştıracağım. Karakteristik bir tarzı var. Oy, çok hızlı düştüm.
Taşlar hareket ediyor. Bakmazken mi yürüyorsun? Yürüyen taşlar ne güzel. Yani kısaca dünyada bir kaos var. Bir yıkılmışlık var. Onu hissediyoruz ve her şey siyah beyaz. Belli ki bir keder var. Bir hüzün var yani. Yıkılmışlık ve hüzün teması göze çarpıyor. Bir de yalnızlık tabii ki. Sanki bu kızın iç dünyasını oynuyoruz gibi. Bir tane parçacık var. Ne bu? Umut ışığı falan mı acaba? Bakalım. Daha çok yıldızı andırıyor. Bir tane ışık. Onu takip edeceğiz değil mi? O mu bizi takip ediyor? Tamam. Bariz yıldız yani. Bakalım ne işe yarayacak. Ama daha çok e, tek başınıza oynayacağınız bir oyun. Yani bir deneyim oyunu yani. Bir e, oyun pek denmez bu tür şeylere. Ya tabii oyun denir denmesine de. Ama görsellik diyecek bir şey yok. Buraya niye geçemiyorum? Yine hareket eden taşlar. Neyin sembolizmi acaba o taşlar? İki tane oldular. Peki. on dakikaya geldiğimizde videoyu bitirebiliriz. Bir tane daha mı istiyorsun? Bir yıldız daha istiyor. Şuradakini alacağız. Sana daha gelemiyorum. Kocaman bir kağıt mı? İşler iyice garipleşiyor. Oyunlarda şeye pek alışık değiliz. Karakterin sürekli şekil değiştirmesine.
Tamam, bu yıldızlar bize yol açıyor. Şimdi ben yıldız diyorum da belki değildir yani. Onu ben öyle benzettiğim için diyorum. Peki. Güzel. Videoyu bitirebiliriz. Fakat insanı merakla, meraklandırıyor yani. Oynayabilirsiniz. Videoyu bitireceğim yalnız. Tam bitireceğim dedim, göğe yükseldi. Her şey renk, renkleniyor. Peki o zaman. Bu videomuz burada sona ersin. Başka serilerde ve bölümlerde görüşmek üzere.